Tamam bekle bir dakika. <laughs> Bir dakika dur yavrum. Hadi.
Bir atladı lan o.
Ya Defnoş. Bir dur kızım. <laughs> Allah Allah. Bir tek o hileci piç vuruyor ha. Başka da yok.
Var mı düzene yapacak olan?
Oha Müco benden fazla vurmuş. Ben niye her yerde tek yiyorum amına koyayım?
Ben de tek diyorum amına koyayım.
Bu grupta tek yiyen biri varsa o da benim.
Oha Erkan abi üç kill ne?
Oğlum ben ne diyorum? Oyunlar benim için on saniye sürüyor. Mitraş, mitraş.
Mid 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 right.
Ya bırakın çıkak ya, bırakın çıkak.
Ya ananı amına koyayım ya.
Seni bırakır mıyım oradan ben?
Sıka sıka git, sıka sıka.
Ya on altı canım kaldı amına koyayım ya.
Ya oğlum blok atmayın birbirinize. Ta-
Last mid. Çıkma. Don't peek, don't peek. He is hack guys.
Ben de oğlum can kalmadı ki zaten.
Mek Mektenlerle basıyoruz o zaman.
Tamam şimdi alıyoruz. Bak şimdi mid rush gelecek bunlar, tamam mı?
Mektenle basıyorum ben.
Yok ben bir de bir ayar verip geleceğim.
Tamam.
Ben de ayar vereceğim.
Go bir.
Hiç şey yap.
Go bir rush.
Lower bir, lower bir, lower bir, lower bir. B yok, bir tane lower var.
Vurdum.
Ya. Benim silah aldırmayın.
Deagle, ay, bir de A K düşürdün değil mi?
Tek attı. İki mid bir şey var. İki var.
Tunnel, check tunnel guys.
Dikkat et. Sen mid bak, mid bak.
Yetişemezsin, geridesin ama deneriz.
Çıktım.
Flash.
Atsın o çabuk. Yanlış atıyorsun abi.
Hay senin.
Yukarı bir yakayım da ne olur ne olur.
One side box, this box, this box. I'm burning box. Low H P, low H P, pick, pick side. Orange, go short, go fast short. Last city.
Bombayı vurun babalar.
Last city, city. Going long.
Going long.
Upper right, upper right. Nice.
Low H P.
Upper mid.
Short geldi Müco.
Oyuna acıkmışız amına koyayım.
Bebe mitraşlamayı bıraktı. Cici bebe. Çok iyi neydi attın yavşak herif.
Erkan abi ekoları vuruyorsun abi.
Hı.
One side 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 side.
Aha short'tan çıktı lan.
Last short.
Short.
Nasıl gitti o adam oraya?
Ne bileyim.
Ananı sikeyim. Hile abi bu.
Bu değil lan.
Bu adam çok kötü duruyor. Bu adam ölecek gibi ya.
Ben de ölecek gibiyim de bu adam long döndü galiba.
Yok short short.
Short.
Don't peek, I'm low H P.
Bir arkadaştan öğrendim.
He?
<laughs> Direğin arkasına geçiyorsun, ölmüyorsun.
Ananı sikeyim.
Ya senin var ya.
Kendimi siper ettim bombaya. Oğlum adam bu yavşak kimse az önce de kafama attı bombayı. O ne lan oğlum, rüya mı gördüm burada, adam gördüm amına koyayım.
A W P var ha.
Vurmak üzereydim be.
Side kör. Go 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 yellow, I'm flashing. Oğlum gidin lan, canım yok. Where are you going?
Adam smoke'tan çıkıp çıkıp vuruyor. Aldın lan sen bunu. Hmm.
Cici bebe.
Arkan geldi.
Arkalı önüne girecekler Yusuf'a. Aldım. Aynen.
Ben olsam ben de salardım abi. Eşek gibi koşun tamam mı tünelde? Biz buradayız deyin. Atmıyorum ama. Aha.
Short. One short.
Defnoş. Geldin mi kızım?
Yusuf bir flash at Yusuf.
Nereye?
Sayda.
Al atıyorum.
Ananı sikeyim.
Oğlum adam beni de vurdu ya.
Vurdu vurdu.
Dört kaldım. Müco desene pit diye. Aşkım on dakikaya biter herhalde.
Bitti zaten.
Aha düştü. B düştü, B düştü. Düştü B.
One middle.
Teksin. Yanıcı taktik.
Oğlum kapının ağzına durdun ha. Onlar mı yaktı lan bombayı?
Bak attılar ha.
Ananı sikeyim.
Kitleri yoksa alamadılar.
Zamanım olsaydı.
Kiti var kiti. Aa öldü gerizekalı. Kiti de vardı.
Kiti var ya. Aha patladı lan herhalde.
Yok kit aldı ya.
Kiti aldı.
Babacığım. Geldin mi? Geldin mi kızım?
Oyun başladı ha.
Tamam içeceğiz şimdi babacığım. Vereceğim tekrar. Vereceğim sana. Dur bekle bekle.
Var ha. Ay çat yedi lan.
Kaç tane kafa atacağım ona ya? Short'taki low H P. One short low H P.
Vallahi adam hayatını kurtardı.
Dur bekle babacığım.
One B window.
Tamam bekle bir dakika. <laughs> Bir dakika dur yavrum. Al.
Bir de atladı lan o.
Ya Defnoş. Bir dur kızım. <laughs> Allah Allah. Ne istiyorsun? Tamam ondan iç. <laughs> Onu mu içmek istiyorsun sen? Al.
Zıpla zıpla öyle zıplayarak vur.
Dur. Aha Midraş. Midraş, Midraş, Midraş Blue. Müco sen misin o? Ölme.
Onlar başlamıyor.
Yakında, şurada. Short tarafı az önceki gibi. Sen bir mamasını yedir, geleceğim şimdi bitsin. Müco gel artık. Adam plant atıyor.
Ben short'tan oynayacağım. Var. Mid var.
City.
Çok güzel.
Senin yüzünden öldüm Erkan abi.
Ne alakası var?
Anlatacağım.
Geri zekalı.
Oyna Müco. Oyna, adam side'a girdi. Short ninja. City. Koş koş vur onu da. Daha bekleyecek ya. Gitme desek, git demesek.
Oğlum ben short'tan gelen adamı vurdum lan.
Drop. Ne short'tan gelen adam vurdun? O adam City'deydi. Drop drop.
Al drop yap.
Go long, go long.
Aradan çok yıllar geçti. Mid, Midrash.
Ya öyle sikerler adamı.
Aha Müco birinci.
Müco go long.
Hemen şu son roundda şu Müco'ya bir fark açmam lazım.
Her zaman kendim oğlum.
Müco go long. Long'dan iki kill aldın mı hiçbir şey yapamaz hadi.
Yok yok bak şimdi. Ben geçeceğim her zamanki halim diyor ya.
Kimse çıkmadı aman abi.
Koş koş koş.
Smith. Box. And box.
A W P var orada.
Behind.
One double door.
Ananı sikeyim abi. Yusuf da oha Yusuf iki kill almış abi. One short, bir tane short var. Güzel.
Long'da sonuncu, long'da.
Long'da.
Abi haritayı görüyorum.
Long'da.
Müco.
Abi vallahi adam geçti.
Artistik yapıyordun. Ha?
Ya.